Merhaba sevgili çocuklar. Ben Pakize Nine. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Aslında neden buradayım biliyor musunuz? Funda öğretmen diye biri varmış. Çok güzel ders anlatıyormuş. Onun dersini ben de dinleyeyim istedim. Ne demek yani? Büyüğüm diye, yaşlandım diye ders dinleyemez miyim? Pışık. Hiç de öyle değil. Öğrenmenin yaşı olmaz. İnsanlar ölene kadar öğrenmelidir. Ya, hadi bakalım. Hep beraber dinleyelim, ne dersiniz? Tekrar görüşeceğiz, merak etmeyin.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlere isim, adlar konusunu işleyeceğiz. Şimdi dünyada bir sürü varlık var. Canlı, cansız. Bunları ben herhangi bir sözcükle ifade etmesem anlayabilir miyim? Anlayamam. Örneğin okula gittim diyeceğim. O binanın okul olduğunu söylemezsem, onun bir adı olmazsa ben onu ifade edebilir miyim? Edemem. Hatta iletişime bile giremem insanlarla, değil mi? O yüzden varlıklara bir isim verme var olmak zorunda. Evet, canlı ve cansız tüm varlıkları karşılayan sözcüklerdir. Yani onlara verdiğimiz, taktığımız sözcüklerdir. Fakat bu sözcükler verilişe göre ikiye ayrılıyor. Ayıralım hemen. Birincisi özel isimler. İkincisi de tür adları, yani diğer adıyla cins isimler. Evet, özel isimler neymiş? Az önce kiminle tanıştınız? Pakize Nine ile tanıştınız. Peki bu Pakize Nine'den dünyada başka var mı? Sadece o mu? Evet, sadece o. O zaman Pakize Nine bir özel ad, özel isim değil mi? Peki başka ne olabilir? Mehmet. Mehmet kim? Yan sınıfta bir çocuk diyelim. Var mı ondan başka dünyada? Yok. Mehmet isminde bir sürü kişi var. Ama o Mehmet'in aynısından, tıpkısından var mı? Yok. İkizlerde bile tıpatıp aynı olsalar bile mutlaka farklı birer özellikleri olur. En kötü beyinleri, düşünceleri farklı değil mi? Bir şekilde farklılar. O yüzden özel isimler dünyada tektir. Eşi, benzeri yoktur o varlıkların. O yüzden biz onlara özel isim deriz.
Mehmet'i de yazalım. Peki okulumuzu söyleyelim. Kemal Pınar İlkokulu'ndan. Var mı başka? Ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? O zaman bizim okulumuz da özel bir ad değil mi? Onu da yazalım. Kemal Pınar İlkokulu. Daha bir sürü örnek verebiliriz. Mustafa Kemal Atatürk diyebiliriz değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi diyebiliriz. Örneğin Ankara. Bizim başkentimiz değil mi? Başka dünyada Ankara var mı? Yok. Türkiye diyebiliriz. Bizim ülkemizin adı. Başka ülkemiz. Veya Türkiye adında başka bir ülke var mı? Yok. İşte bunlar dünyada eşi benzeri olmayan varlıklar özel adlarla ifade edilirler. Anlaştık. Şimdi gelelim tür adlarına. Tür adları örneğin bu bir ne? Araba. Bunun aynısından milyonlarca veya yüzlerce veya onlarca olabilir mi? Evet, olabilir. Peki bu ne? Bir nesne, çaydanlık değil mi? Peki bundan olabilir mi daha başka? Evet, olabilir. Peki karpuz. Binlerce karpuz yok mu? Var. İşte bunlar birer tür adı. Dünyada aynısından çok var anlamında. Bir sürü varlığın adı olabilir. Tür adı. Onları örneklerimizde yazalım. Karpuz. Ne dedik? Araba. Ev eşyalarından çaydanlık. Örneklerimizi çoğaltabiliriz. Evet çocuklar. Adları, daha doğrusu özel adları bu şekilde gruplandırabiliriz. Çeşit çeşit özel adlar var malum. Evet, kişi adları ve soyadları diyor özel isimlerden. Ne dedik? Her kişiden dünyada bir tane var dedik. Örneğin Mehmet Akif Ersoy dediğimde başka Mehmet Akif Ersoy var mı? Yok. O zaman adı ve soyadı büyük harfle başlar. Mustafa Kemal Atatürk. Ne yaptık? Yine baş harfleri büyük yazıldı. Özel adların baş harfleri her zaman büyük yazılıyor. Çünkü özeller. Dünyada eşi benzeri yok. Başka onlardan yok. Tekler. Ülke ve şehir isimleri. Türkiye dedik.
İlçe isimleri de girebilir buna, değil mi? Kula mesela. Manisa'mızın bir ilçesinin adı, değil mi? Ankara, şehir adı yine. Koronavirüsün çıktığı yer, Çin. Amerika Birleşik Devletleri. Bunlar hep nasıl yazılıyor? Büyük harf. Şunu yazmayalım. Ona kısaltılmışını, onu başka konuda öğreneceğiz. Amerika diyelim. Kıta adı da büyük yazılıyor. Evet, dağ, ova, deniz, ırmak isimleri. Örneğin Nil Nehri, Sipil Dağı, Çukurova, Karadeniz. Bunlar hep dünyada bir tane olduğu için büyük harfle yazılıyor. Mahalle, cadde ve sokak isimleri. Örneğin Dinçer Mahallesi. Ne yaptım bakın? İkisinin de baş harfini büyük yazdım. Konuk Sokak. Yine sokak adını da hem bunu hem de bunu büyük harfle yazdım. Örneklerimizi çoğaltabiliriz. Dil isimleri. Bizim dilimiz ne? Hangi dili konuşuyoruz biz? Türkçeyi konuşuyoruz değil mi? Evet, Türkçe. Ne yaptık yine? Baş harfini büyük yazdık. Başka? İngilizce, Japonca, değil mi? Örnekleri yine çoğaltabiliriz. Bunlar özel isimlerimiz. Evet, özel isimlere devam ediyoruz. Din isimleri yine örneğin bizim dinimiz ne? İslam, İslamiyet. Başka ne var? Hristiyanlık gibi. Ulus isimleri. Örneğin Türk. Bizim ulusumuz ne? Türk ulusu değil mi? Kimler var? İngiliz ulusu var. Başka Fransız ulusu var. Diye devam ediyor. Kurum ve kuruluş isimleri. Örneğin bunun örneğini vermiştik. Türkiye Büyük Millet Meclisi dedik. Milli Eğitim Bakanlığı, Kızılay. Bir iki tanesini yazalım.
Bunların hep baş harfleri büyük yazılır. Çünkü bunlar özel isim. Bunlardan dünyada bir tane var. Bunun altını çizdim ve yıldız koydum. Farkında mısınız? Evet. Kesme işareti bölümünde bunun bizim için özel bir anlamı olacak. Kurum ve kuruluş adlarını unutmayalım. Bu bizim için birazcık istisnai bir durum. Evet. Yine devam edebiliriz. Bayram isimleri, milli bayramlar, dini bayramlar, bunların hepsi büyük harfle yazılır. Örneğin Ramazan Bayramı. Örneğin 19 Mayıs Atatürk'ü anma. Bakın hep baş harflerini büyük yazıyorum. Gençlik ve Spor Bayramı. Ne yaptım? Hep baş harflerini büyük yazdım çünkü bunlar özel isimler. Kitap, gazete ve dergi isimleri. Örneğin Hürriyet Gazetesi. Bakın Hürriyet o gazetenin adı. O büyük harfle yazılıyor. Ama gazetesi dediğimde buradaki gazete buna bağlı olmadığı için onun adı sadece Hürriyet diye yazdığı için sadece Hürriyet büyük harfle yazılır. Gazetesi küçük harfle yazılır çünkü milyonlarca gazete var değil mi? Ama adı adının dahilinde gazetesi yazsaydı o zaman büyük harfle yazacaktık. Ama öyle yazmıyor. Sadece Hürriyet yazıyor değil mi gazetede? Başka? Bilim Çocuk Dergisi. Bilim Çocuk Dergisi. Bu derginin adı ne? Bilim Çocuk. O yüzden dergiyi küçük harfle yazıyorum. Evet. Anma ve kutlama günlerinin isimleri. Örneğin Anneler Günü. Kutlama günü değil mi Anneler Günü? Ne yapıyoruz? Annemize hediyeler alıyoruz veya onu öpüyoruz, resim yapıyoruz değil mi? Kutluyoruz onu bir şekilde. O yüzden bizim için özel bir gün olduğu için adı üstünde özel gün, o zaman özel isim. O zaman büyük harfle yazacağız. Anneler Günü. Örneğin bizim için bir diğer önemli kişi kim? Öğretmenlerimiz değil mi? O zaman Öğretmenler Günü'nü de büyük harfle yazabiliriz. Evet. Evet, şimdi de cins isimlerimize çeşitlerine bakalım. Cins isimlerimizden organ isimleri var. Örneğin el. Bir sürü el var değil mi? Başka? Beyin. Bir sürü insan olduğuna göre bir sürü de beyin var. Kalp.
Vesaire devam ettirebiliriz. Hayvan isimlerinden örneğin kedi. Sayısını bilmiyoruz değil mi kedilerin? Birden fazla kedi var. Solucan, kaplan. Bunların hepsi birer cins isim, yani tür adı. Çünkü dünyada birden fazla bunlardan var. Bir tane yok. Akrabalık isimlerine gelelim. Teyze. Binlerce teyze var. Dayı, dede. Çok var değil mi bunlardan? Fakat Emine teyze dediğimde burada Emine özel isim oluyor. Çünkü o Emine teyzeden bir tane var. Ama teyze bölümüne geldiğimizde çok fazla teyze olduğu için, birden fazla teyze olduğu için küçük harfle başlıyorum ve tür adı oluyor. Eşya ve araç isimlerine gelelim. Örneğin araba, örneğin perde, örneğin tornavida. Bunlardan çok fazla olduğu için yine küçük harfle başlıyoruz yazmaya cümlemizin içindeyken ve tür adı cins ad diyoruz. Evet çocuklar, örneklerimize geçelim. Evet. Birinci örneğimize bakalım. İlk önce bu örneklerde adları bulacağız. Daha sonra bu adların özel ad mı tür adı mı olduğunu belirteceğiz. Evet, kuşunun adını limon koydu. Şimdi buradaki atlara bakalım. Kuş at mı? Evet, at. Kanatlı bir varlık değil mi? Kuş bir at. Peki adını at mı? Değil. Limon. Bu kuşun adı değil mi? O zaman bu da bir at değil mi? Koydu değil. Peki kuş sözcüğü. Ne kadar kuş var? Bilmiyoruz değil mi sayısını, o kadar çok ki. O zaman bu ne at? Cins ad değil mi? Peki limon dediği onun kuşuna ait bir ad olduğu için ve o kuştan dünyada sadece bir tane olduğu için limon ne oluyor? Özel ad oluyor değil mi? Özel ad. Evet, ikinci örneğimize bakalım. Filiz yine ad. Arkadaş. Arkadaş sözcüğü. Sınıfınızdaki örneğin 22 kişisiniz sınıfta. Siz bir tanesiniz ve sizden hariç 21 tane daha öğrenci var. Onlar sizin neyiniz? Arkadaşınız. Demek ki o varlıklara da bir isim takılmış ve bunun adı da arkadaşmış. Demek ki arkadaş da bir ne? Ad.
Peki Özge at mı? Tabii ki at. Orada o sınıfta bulunan bir kızın adı belki de. Ve dünyada kaç tane var? O Özge'den bir tane var. O zaman hazır buna gelmişken özel ad diyelim mi Özge'ye? Diyelim. Devam edelim, başka ad var mı? Kitap. Kitap diye bir ad var mı? Evet var. İşte kitap. Değil mi? Bir varlığın adı. Bu da bir ad. Peki hediye etmek. Ad mı? Değil. Başka bir şey o değil mi? Daha sonra geleceğiz ona da. Evet, Filiz dediğimde nasıl ad? Dünyada bir tane olduğu için o Filiz'den özel ad. Arkadaş sözcüğü dünyada bir sürü arkadaş olduğu için ne adı oluyor? Cins ad. Ya da diğer adı ne? Tür adı diyebiliriz aynı zamanda. Diğerlerini yazdık. Kitaba da yine ne diyoruz? Cins ad diyoruz. Gelelim üçüncü örneğimize. Bakalım yine adlara. Necati ad. Büyük. Bir şeyin adı değil. Onun bir özelliği sanki büyük değil mi? Örneğin yazı tahtası bir varlık ve onun adı yazı tahtası nasıl? Büyük. Bu onun özelliği. Ona başka zaman geleceğiz. Geçelim bir ağacın. Ağaç. Yine bir de varlık adı değil mi? Dibinde oturdu. Evet, iki tane ad varmış burada. Necati'ye bakalım. Nasıl ad bu? Yine dünyada bir tane Necati olduğu için bir sürü Necati olabilir. Ama o Necati'den bir tane var. Başka o Necati'nin aynısından hiç yok. O yüzden özel ad diyoruz. Ağaç. Çok fazla ağaç olduğu için, birden fazla ağaç olduğu için de yine ne oluyor bu? Cins ad oluyor. Tamam. Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi çocuklar, aslında bir ad çeşidimiz daha var. Ne o biliyor musunuz? Topluluk adları. Öğretmenim nedir bu topluluk adları? Nasıl yani? Örneğin çiçekler dersem toplu toplu çiçekler olur. Öyle değil. O çoğul hali. Bir tane çiçekmiş, iki tane olmuş. İşte kalem, kalemler. Bu çoğul, çoğalmış anlamında. Topluluk farklı bir şey. Toplu olan bir şey. Örneğin ağaçların topluluğuna ne diyoruz biz? Bir sürü ağacın bir arada olduğu yere. Orman, güzel. Topluluk adlarına örnekler verebilirim. Orman, evet. Başka ne olabilir? Ordu. Bir sürü askerin bir arada olduğu yer ordu değil mi? Ordu değil mi? Başka ne olabilir? Hadi bir düşünelim birazcık bakalım. Evet.
Düşündünüz mü? Şöyle bir şey yapalım. Neler var burada? Çiçekler var değil mi? Bunları ne yaptım? Şöyle bağladım. Ne oldu bu? Bir buket çiçek olmadı mı? Toplu bir çiçek grubu değil mi? O zaman buket bir topluluk adıymış. Peki biz matematikte 10 tane varlığın aynı türde varlığı bir araya getirdiğimizde ne oluşuyordu? Güzel, deste oluşuyordu. Deste de yine bir topluluk adı. Peki 12 tane varlığı bir araya, aynı varlığı, aynı tür varlığı bir araya getirdiğimizde hangi topluluk oluşuyordu? Güzel, düzine. Değil mi? Peki bunu aynı zamanda demet de diyebilir miyiz? Örneğin pazardan maydanoz alıyoruz değil mi? Ne diyoruz? Bir demet maydanoz diyoruz. Çünkü içinde bir sürü dal maydanozlar var. Evet. Demet de yine topluluk adı. Evet.
Evet çocuklar, merhaba, yine ben geldim. <laughs> Ay ne kadar güzel bir dersti değil mi? Not aldınız mı? Ay benim aslında elim ağrıdı ama yaşlılıktan. Siz gençsiniz, enerjiksiniz. Sizin hiç eliniz ağrımamıştır. Ben eskiden çocukken çok güzel yazardım. Çok dikkatli yazardım. Hiç elim ağrımazdı. Ah ah eski yıllar. Bugünlerinizin kıymetini bilin, tamam mı? Sizleri çok öpüyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.